Merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı pazarlar. Burası Ağrı DoğubayazıtUla Sokak. Şu anda çalışma var. Hasankeyf Mahallesi'nde 181 Sokak, Dilan Sokak ve Ula Sokak'ta şu asfaltlama yapılıyor ve bu asfaltlama bittikten sonra sıra diğer caddelere gelecek. Buradan Belediye Başkanı Kenan Alkan'a çok çok teşekkür ederiz. Hasankeyf Mahallesi'nde önem verdiği için ve şu anda yola yapıldığı için. Şöyle gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. Ve Allah'ın izniyle sıra diğer mahallelere de gelecek ve diğer caddelere de yapılacak. Bunlar komple hepsi sırayla yapılıyor. Kendinize çok iyi bakın. DoğubayazıtHasankeyf Mahallesi'nde hepinize selamlar.